Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Emma ba'd. Arkadaşlar, Riyazü's Salihin dersimizde iyi ve kötü çığır açanlar konu başlığındaki bölüme geldik. Bu konu başlığı Riyaz Salihin'de 3-4 tane birbirine benzer konu başlıklarıyla devam edecek. İlki bid'atlerden sakınmaktı. Bu iyi ve kötü çığır açanlar, iyiliklerde yardımlaşma gibi böyle devam edecek. Mesela diğerinin de başlığını okuyayım. Hayra öncülük etme. 2-3 konu böyle birbiriyle girift halde gelecek. Biz geçen dersimizde bid'atlerden sakınma konusunu biraz şöyle bir işledik. Çünkü günümüzde bid'at kullanılan silahlardan bir tanesi aslında. İslam ümmetinin Efendimiz Aleyhisselam'ın uyarısıyla en çok dikkat etmesi gereken konulardan bir tanesi. Ama başka taraftan da bazı rigid grupların habire bir şey olarak bir tokmak gibi kullanmaya çalıştığı bir konu haline gelmişti. İlmi olarak değilse de bazı meselelerini biz bid'atle alakalı bazı meseleleri konuşmuş olduk. Bununla alakalı gerçekten ilmi mecralarda çok doyurucu, çok güzel açıklamalar var. Hani ben adres olsun diye de söylüyorum. Mehmet Emin Yıldırım Hoca'nın bid'atle alakalı bir soru cevap açıklaması var ki gerçekten kapsayıcı da bir çalışma olmuş ve çok da uzun soluklu değil. Böyle 15-20 dakikalık bir ders. Oraya da ayrıca bakmanızı ben rica ediyorum. Güzel olur. Orada hoşuma giden bir şey vardı. Söylemişsem bir daha tekrar edeyim. Bid'atlerle alakalı sıralarken mesela sahabenin bid'atlere nasıl baktığıyla alakalı bir cümle söylemiştim. Mesela Hazreti Ayşe'ye göre tıka basa yemek yemek bid'attir. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki tıka basa yemek yemek bid'attir diyor. Bu kadar ki farklı bakış açıları ve İslam alimlerinin bid'atle alakalı meselelerini Hoca Efendi güzel bir şekilde açıklamış. Bakarsanız güzel olur inşallah. Şimdi iyi ve kötü çığır açanlar konu başlığında iki ayet-i kerime okuyacağız. İki de hadis-i şerifimiz var. Kardeşimiz, hocamız bize inşallah yardımcı olsun, okusun. Devam edelim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا.
Allahu Ekber.
Furkan Suresi 25. Sure 74. ayet-i kerime. Onlar Rabbimiz bize eşlerimizden ve çocuklarımızdan gözümüzün aydınlığı olacak insanlar ihsan et ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder yap derler.
Evet. Şimdi ayet-i kerime ve başlıkla ne yapıyoruz? Bir iliştirme yapıyoruz. Başlıkla ayet-i kerime nerede alaka kuruyor? Şöyle bakıyoruz. Şimdi ne yapıyor? Bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder yap diye ailesine dua ediyor. Yani İslam'da iyi çığır açma, iyiliklere önder olma konusuyla alakalı ayetin bu cümlesini örnek olarak İmam Nevevi burada zikretmiş. Ayetin kendisi ise değil mi, Müslümanlar arasında çok fazla ne yapılan yapıla gelen dualardan bir tanesidir. Yani müminler bu duaları ne yaparlar? Çok fazla zikrederler. Niye? Çünkü kendileri için, aileleri için, çoluk çocukları için dua ederler. Ondan sonra bu ayrıntı cümleyi de eklerler yani. Bu ayrıntı cümle nedir? Önder yap. Hocam önde olmak başka bir şeydir. Önde olmak bedelli bir şey midir? Evet. Zorluklarla bir şey ama karşılığı da hakeza öyledir yani. En önde kim vardı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vardı değil mi? O önden gitti. Arkadan hiç düşünmeden onunla omuz omuza yanı sıra gelen sahabe efendilerimiz vardı. Değil mi? Ne diyorlardı? İyi insanlar iyi atlara binip gittiler. Sizi bir şeylerinizle övmeye kalkarlarsa diyor, bizim öncülerimiz şehit oldu deyin diyor. Mesela bir alimin bir şeyi de sizi şununuzla bununuzla ilminizle vesairenizle övmeye kalkarlarsa bizim öncülerimiz şehitler oldu diyerek veyahut da benzeri bir cümleyle öncülerin nasıl yiğit insanlar olduğunu, nasıl önemli insanlar olduğunu zikrediyor. Mesela yine Kur'an-ı Kerim'de de değil mi? وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ. Yani önden gidenler. Allah-u Teala önden gidenleri öyle bir övüyor ki. Şunu hiçbirimiz unutmayalım. Allah-u Teala her şeyi hakkıyla görendir, bilendir. Yani sen Allah yolunda çabalayacaksın. Birileri senin kıymetini bilmeyecek. Sen önden gideceksin, tek başına kalacaksın. Ötekiler arkada kalacak. O arkada kalanlar uyanıklık yaptıklarını zannetmesinler. Onlar ancak geri kalmışlıklarının üzüntüsünü yaşayacaklar. Bunun en büyük örneği nedir? Ebu Süfyan radıyallahu anh iman etmiştir. En son iman edenlerdendir değil mi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin meclisinde oturuyorlar. Ondan sonra falanca geldi. Ebu Süfyan Mekke'nin reisiydi değil mi? Falanca geldi, hele bir yer aç diyor. Falanca geldi. Yer açıyorlar. Filanca geldi, yer açıyor. Habbab geldi, yer açıyorlar. En son Bilal geldi, yer açın diyorlar. Hazreti Bilal köleydi değil mi? Ebu Süfyan ta kapının eşiğinde kalıyor. Orada Ebu Süfyan'ın kendisine söylediği bir cümle var. Sen bunu hak ettin.
Ha, senin hakkın da budur diyor yani. Sen hakkın kapının eşiğinde kalmalıdır. Çünkü sen geç kaldın. Arkada kaldın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda yola çıktığında hemen arkasından gelenler nasıl ki, değil mi? Onun etrafında kümelendiler. Ama geç kalanlar hele ne olacak, hele bunun hali ne olacak diye uyanık, kendini uyanık zannedenler. Hayır. O önden gidenler o lezzetleri, tatları almış olacaktır. Bakın bunun başka bir örneği daha var. Garip örneği var aslında. Daha başka garip bir örneği var. Huneyn gününde Peygamber Aleyhisselam ne yaptı? Ganimetleri dağıttı. Huneyn meselesini biliyorsunuz değil mi? Peygamber Aleyhisselam ganimetler dağıtırken birisine 100 deve, işte 500 koyun falan böyle sonradan iman etmiş kişiler bunlar. Medineliler dediler ki Peygamber Aleyhisselam bizi bıraktı, bizi unuttu gibi laflar çıktı. Uzun hikaye. En son Peygamber Aleyhisselam onları topladı. Orada Peygamber Aleyhisselam'ın meşhur bir cümlesi var değil mi? Vallahi Ensar hangi vadiye gitse ben de onlarla giderim. Yine Efendimiz Aleyhisselam'ın oradaki cümlesi neydi? Onlar malları mülkleri alıp gittiler. Sizin payınıza da ben düştüm. Siz payınıza razı değil misiniz? Biliyorsunuz o ortam çok da böyle duygusal da bir ortamdır. Ashab ağlıyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın o mübarek konuşmaları, ifadeleri falan. Şimdi bakın burada enteresan bir ayrıntı vardır. Bu uyanık kesimler vardır bazı. Onlar sıralarını beklerler, öne geçmeye çalışırlar. Sonra bir bakarsın işte birileri çileyi çekmiştir, onlar gelirler koltuğa otururlar falan. Evet abi, onlar gelip koltuğa oturacaklar. Sonunda onlar bir şeyler elde edecekler falan. Ama onların elde ettikleri o önden gidenlerin yaşadıkları mübarek lezzetlerle, mübarek makamlarla yakından uzaktan alakası olmayacaktır. Onlar çok yüksek makamların adamlardır. Onlar geriye kalacaklar, birileri onların yerine tercih edilecek, falanca bilmem makamı o getirilecek falan. Onların hiç umurunda olmayacaktır. Çünkü onların gözünde Efendimiz Aleyhisselam'ın öğrettiği gibi mal mülk kalmamıştır artık. Onlar Allah-u Teala'nın kendilerine nasip ettiği iman, peygamber yaranlığı nasibine razı olmuş insanlardır. Bunu da ayrıca görürüz. Önden gidenler böyle. Daha fazla bu konuya şey yapmayalım. Biraz daha devam edelim.
İkinci ayet.
Evet, ikinci ayet.
Estaizu billah. Ve cealnâhum eimmeten yehdûne bi emrina. Biz onları emrimiz uyarınca insanlara doğru yolu gösteren birer rehber kıldık.
Evet.
Enbiya suresi 73.
Evet. Peygamberlerin insanlığa doğru yolu gösteren rehberliğini, önde duruşlarını ifade eden yine bir ayet-i kerime. Şimdi Peygamber Aleyhisselam'dan sonra ne oldu? Ashab insanlara hakkı hakikati, doğru yolu göstermek için, değil mi? Yollara koyuldular. Nerelerde nerelerde sahabe kabirleri var. Efendilerimizin kabirleri var. Niye? Bu mübarek çağrıyı bütün dünyaya iletmek için. Bu böyle bir aşktır. Hani şair diyor ya, bu aşk bir bahri ummandır. Buna haddü kenar olmaz. Adamlarda öyle bir aşk vardı ki Efendimiz Aleyhisselam'ın çağrısını ulaştırmak için, o yolda cihad etmek için yolları belleri umursamadılar yani. Değil mi? Yanlış bilmiyorsam Çin'de sahabe kabri var. Çin'de sahabe kabri var. Onun için İslam'ın yaktığı bir yürek önde gider. Sağına ve soluna bakınmadan kim var dendiğinde ben varım diyecek bir gençlik diyor, değil mi şair? Bizim buna ihtiyacımız var hocam. Bizim tabi caizse bu yolda yanmış deli yüreklere ihtiyacımız var. Aksi halde öncülerimiz olmazsa bu miras çöker hocam. Kendini uyanık zanneden, geri basan adamlarla çöktükçe çökeriz. Hayır. Önden gidecekler, inisiyatif alacaklar. Hakkı hakikati haykırmak için çabalayacak gençlere ihtiyacımız var yani. İnşallah Rabbim peygamber yarın, değil mi? Peygamberlerden sonra kim alacak bu şeyi? Onların ümmetleri, Efendimiz Aleyhisselam'ın ümmeti, bu ümmetin önden gidenleri inşallah olacak. Hadis-i şerifimizi okuyalım inşallah. Bakın başka bir konuya değinmiş olacak. Biz de yine konunun başka bir tarafına geçmiş olalım. Türkçesinden okuyalım.
Tamam hocam. Ebu Amr Cerir İbni Abdullah radıyallahu anh şöyle dedi.
Allah razı olsun.
Bir gün erken vakitlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurundaydık. O esnada kaplan derisine benzeyen alaca çizgili elbise veya abalarını delerek başlarından geçirmiş ve kılıçlarını kuşanmış, tamamına yakını belki de hepsi Mudar kabilesine mensup neredeyse çıplak vaziyette bir topluluk çıka geldi. Onları bu derece fakir görünce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünün rengi değişti. Eve girdi ve sonra da çıkıp Bilal'e ezan okumasını emretti. O da okudu. Bilal kâmet getirdi ve Allah Resulü namaz kıldırdı. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hutbe irad etti ve şöyle buyurdu. Ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan, ondan eşini var eden ve ikisinden de pek çok kadın ve erkek meydana getiren Rabbinize hürmetsizlikten sakının. Adını söyleyerek birbirinizden istekte bulunduğunuz Allah'tan ve akrabalarla ilişkiyi kesmekten korkun.
Allah şüphesiz hepinizi görüp gözetmektedir. Nisa suresi 1. ayet-i kerime. Sonra da Haşr suresinin sonundaki şu ayeti okudu. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Haşr suresi 18. Sonra her bir fert altınından, gümüşünden, elbisesinden bir sağ bile olsa buğdayından, hurmasından sadaka versin. Hatta yarım hurma bile olsa sadaka versin buyurdu. Bunun üzerine ensardan bir adam ağırlığından dolayı neredeyse kaldırmaktan aciz kaldığı, hatta kaldıramadığı bir torba getirdi. Ahali birbiri peşine sökün edip sıraya girmişti. Sonunda yiyecek ve giyecekten iki yığın oluştuğunu gördüm. Baktım ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yüzü gülüyor. Sanki altın gibi parlıyordu. Sonra Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. İslam'da iyi bir çığır açan kimseye bunun sevabı vardır. O çığırda yürüyenlerin sevabından da kendisine verilir. Fakat onların sevabından hiçbir şey noksanlaşmaz. Her kim de İslam'da kötü bir çığır açarsa o kişiye onun günahı vardır. O kötü çığırda yürüyenlerin günahından da pay ayrılır. Fakat onların günahından da hiçbir şey noksanlaşmaz. Müslim zekat, Nesai zekat.
Eyvallah. Allah razı olsun. Şimdi uzun bir hadis-i şerif bir mesele anlatıyor. İşte bir kabile, Mudar kabilesi ve bu kabile üstleri başları yırtık. Yani neredeyse elbiseleri yok. Ve neredeyse açlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geliyorlar. Peygamber aleyhisselam hemen onların hallerine bakıyor. Ve bu hallerinden dolayı Peygamber aleyhisselam üzülüyor ve hemen ezan okutturuyor. Yani insanları bir araya topluyor. Sonra onlara hitapta bulunuyor. Onlara bazı hatırlatıcı ayet-i kerimelerden ayet-i kerimelerle hitap ediyor ve sonunda da söylemesi gereken şeyi söylüyor. Bu Efendimiz Aleyhisselam'ın üslubu. Bu bir üsluptur yani. Yani ne derler? Lafı tepeden indirme değil, lafı sırasıyla söyleme üslubunu burada ayrıca görüyoruz. Yoksa konunun özünde ne var? Konunun özünde bu hadis-i şerifte ilk o Peygamber Aleyhisselam hitap ettikten sonra ilk çuvalı neredeyse taşıyamayacağı çuvalı yüklenip getiren sahabenin öncülüğünü Efendimiz Aleyhisselam övüyor. Bu hadisin konumuzla alakalı öz kısmı bu. Yani o ilk getiren, ilk çuvalı getiren sahabeyi Efendimiz Aleyhisselam ayrıca ne yapıyor? Övüyor. Ama bu hitap silsilesi de çok önemli. Peygamber Aleyhisselam ey insanlar, sizi bir tek nefisten yaratan, ondan da eşini var eden, sonra ikisinden pek çok kadın erkekler meydana getiren Rabbinizden hürmetsizlikten sakının. Allah'tan korkun diyor.
Siz nefissiniz diyor. Mesela insansınız yani. Ondan sonra Allah'tan korkun. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Yani ne oluyor? Biz kendi halimizi şöyle bir daha değerlendiriyoruz. Ondan sonra da Peygamber Aleyhisselam onlara söylemesi gereken şeyleri söylüyor. Sahabe efendilerimiz de hemen işe koyuluyorlar. Burada bir de ne oluyor? Peygamber Aleyhisselam, bakın şu çok önemli. İnsana hemen böyle bakar bakmaz, hele sen namaz kılıyor musun? Hele sen şunu yaptın mı, şöyle yaptın mı diye bakmıyor. Önce insan olarak bakıyor. Yani bir adamın önce hocam baktın yoldan gelmiş, önce bir aç mısın diye soracaksın yani. Bakmışsın üstü başı yırtık. Hele gel sana Kur'an öğreteyim ya. Gel sana. Ya adamın üstü başı yırtık kardeşim. Adamın karnı aç. Bu üslup çok çok önemlidir. Peygamber Aleyhisselam önce o insanların fakirliklerini gideriyor. Önce o insanların o sıkıntılarını gideriyor. Ondan sonra söyleyecekleri, ondan sonra tavsiye edecekleri, tembih edecekleri şeyleri ne yapmış oluyor? Söylemiş oluyor. Bu sahabe efendimizin de bu öncülüğü çok çok önemlidir. Yani ilk ayağa kalkmak çok önemlidir. Bakın biz, Hacı abim bilir, siz de görürsünüz birçok yerde genç kardeşlerim. Bir belde kurulur. Diyelim ki bir yere evler kurulmaya başladı. Şehrin kenarında yeni bir mahalle oluşuyor. Bakın birkaç ev yapılır yapılır. O mahalleden bir tane adam çıkar der ki ya buraya bir cami yapalım ya. Halbuki adamın cebinde para bile yokturdur belki de. Ama der ki ya buraya bir cami yapalım. Mahalle camisiz mi olur? Bir bakarsın ötekinin yanına gider, berikinin yanına gider falan falan derken oraya bir cami yapılır. Gerçekten takva üzere bir cami ortaya çıkar. O imece usulüyle yani. Bu adam o öncülüğünden dolayı ne kadar sevaplar alıyor? Şöyle bir düşünün yani. Öne çıkmak çok çok önemli. Şimdi beldeler yapılıyor. Beldelerin camisi yok. İnsanlara sorduğunda ya zenginler gelsin bir cami yapsın diye bir cümle duyuyorsun. Hayır. Hayır. Yani böyle öne çıkmak, arkanızda param var, pulum var hesaplarla falan değildir. Neyin varsa hadi benden bu kadar diyerek başlamaktır. Hadi gelin beraber şu işi yapalım diyebilmektir yani. Bu çok önemli. Dediğim gibi öncüler bekliyoruz. Öncüler olmazsa işimiz yaş. İşimiz yaş. Rabbim bu gençlerden inşallah Allah yolunda öncü olmayı, öncüler halk etsin, çıkartsın. Çok çok önemli. Evet, diğer hadisi de şey yapalım. Hadisin son kısmındaki meseleye diğer hadis değinecek. Onu beraber konuşmuş olalım.
İbn Mesud radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Haksız olarak öldürülen her kişinin kanından bir pay Adem'in ilk oğluna ayrılır. Çünkü o insan öldürme çığırını ilk başlatan kişidir.
Evet. Bir de bunun kötü tarafı var. Yani iyi çığır açan ne yapıyor? Bu açtığı çığırda kendisinden sonra gelenlerin sevabından hiçbir şey eksilmeksizin kendisine de sevap yazılıyor. Kötü çığır açan için de hakeza durum aynı. Hakeza durum aynı. Bunu başka şekillerde çok rahat okuyabilirsiniz. Yani mesela Allah etmesin, Allah etmesin, uyuşturucuya bulaşan bir çocuk şöyle kafası ayık olduğunda düştüğü sıkıntılardan vesaireden dolayı bunu kendisine ilk öğreten kişiye nasıl beddualar ve lanetler okuyordur yani. Öyle mi? Bu yani bu mesele elhak böyledir. Yani bu işin bir gerçekliği vardır. Gerçekten ilk yapan sorumlu olandır. İyiliği ilk yapan da o iyilikten, değil mi? Sevap ve pay alandır. Şimdi ben oturuyorum, kalkıyorum. Bana Kur'an öğreten bir yaşlı hacı amcaydı. Dua ediyorum. Allah'ım her zaten ki öyledir. Her okuduğumda ona da yaz diyorum. Bir hocamız vardı. Ben vakitten dolayı da bu şekilde bitirmiş olalım. Zaten anladınız meseleyi. Bir hocamız vardı. Ömür uzamasıyla alakalı bir soru sordular kendisine. Ömür uzama normalde ecel belli değil midir? Ömür nasıl uzar falan diye bir soru soruldu. Dedi ki bak şimdi ben burada yanımda evladım. Ben evladıma güzel bir ahlak öğrettim. Ona Kur'an öğrettim. Ona bu dini miras bıraktım. Şimdi ben öldüm. Benden sonra evladım benim yolumu devam ettirdi. O da benim gibi namaz kıldı. Benim ona öğrettiğim şekilde namaz kıldı. Namazını kıldı. Benim ona öğrettiğim Kur'an'ı okudu. Ben ona öğrettim zekat verdi, sadaka verdi. Ya şimdi ben ölmemiş gibi Allahu Teala bana yazmaya devam ediyor. Aa sana ömür uzaması dedi. Ömür uzar böyle uzar. Ömürleriniz böyle uzar diyor. Hakikaten böyle. Yani bu hayırlar sadaka-i cariye mesabesindeki şeyler, değil mi? Alıp götürür yani. Kesilmeyen, değil mi? Kesilmeyen sevap kapılarımızdır bunlar. Ve vallahi hak miras da budur. Ne diyordu hadis-i şerifte? Bir baba evladına güzel ahlaktan daha büyük bir miras bırakmamıştır.
Vallahi ve billahi miras budur. Doğruluğu miras bıraktın evladına. Mümin bir kul olma yolunu miras bıraktın evladına. Adam yetiştirdin ya, adam yetiştirdin. Bunu hiçbirimiz unutmayalım. Siz de biz de hiçbirimiz unutmayalım. Allah'a binlerce kez yemin olsun ki en kıymetli olan insandır. En kıymetli olan insandır. En büyük miras insandır. Yani kıymetli bir insanı hangi parayla değişebilirsiniz? Siz söyleyin. Vefalı, hakkaniyetli, yiğit bir adamı, ben bu kardeşimi işte Orhan'ı ve diğer kardeşlerimi diyelim ki hangi parayla değiştirirsiniz yani? Ve bunlar başka bir taraftan ve bunların dünyaya, insanlığa, hayra, hatta bu maddecilerin şeyiyle parasal anlamda bile dünyaya katkısı hangi petrolle ölçülür, hangi şeyle ölçülür? Abi bir insan bir iş yapar, binlerce kez o paraların, pulların, altınların üstüne çıkar yani. İnsan kıymetlidir. Ah biz insan yetiştirmeyi bilseydik, didik didik petrol arama şeyine girmezdik. İnsanımızı güzel yetiştirsek, şu kaynak, bu kaynak, şu, hayır, o insan o kaynakların hepsini bulur. İyi yetişsin yeter ki. Her yönüyle. Her yönüyle. Tabii ki asıl olarak değil mi? Geçici şu dünyada mümin olarak yetişmiş bir insan öyle öyle kıymetlidir ki. Allah-u Teala inşallah nesillerimizi, evlatlarımızı hakiki müminler eylesin.
Evet.
Namazlarını kılan, ibadet taatlarını yerine getiren müminlerden eylesin.
Evet.
İnsana kıymet verin arkadaşlar. İnsana kıymet verin. İnsan hakikaten çok büyük değerdir. Eşref mahlukattır. Allah'ım yolundan ayırmasın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.